Karadeniz'de tek, Türkiye'de sayılı sıcak cam stüdyolarından olan Ordu Sıcak Cam Stüdyosu, her parçasında tamamen el işçiliğiyle özgün, camın ışıltılı dünyasına estetik anlayışıyla kendini özel hissetmek isteyen herkese sanat ve tasarım odaklı özel parçalar üretiyor. bin iki yüz derecede eriyen cam usta ellerde sanata dönüşüyor. Köklü bir geçmişe dayanan geleneksel üretim yöntemleri ışığında yepyeni pırıltılı özgün tasarım ve eserleri görmek için Ordu Sıcak Cam Stüdyosu sizleri bekliyor. Ordu Sıcak Cam Stüdyosu, Marino Port A V M'de.